Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Melike. Evet arkadaşlar, 1 Haziran'da mezuniyetim var. Bugün de elbise almaya gideceğiz. Ay. <laughs> Sonunda mezun oluyorum. <laughs> Öyle yani arkadaşlar. Ben de dedim ki bir vlog yapayım. Öyle. Mezuniyet vlogu da çekeceğim bu arada. Öyle. Bakalım. Ben kamerayı kapatıyorum. Sonra zaten kamerayı açarım oraya giderken. Ama abiyecilerde %90 video çekemeyeceğim için buna bir çözüm buldum bu arada. <laughs> Üzülmeyin, video çekemeyeceğim ama denediğim her kıyafetin resmini çekeceğim. Ve onu da video koyacağım zaten. Öyle yani arkadaşlar. <laughs> Ben de böyle bir çözüm buldum. Belki kızarlar diye. Öyle yani. Ayakkabı alacağız ayrıyetten. Umarım ayağıma ayakkabı bulabilirim. Çünkü benim ayağım bayağı bir balık etli ve büyük. <laughs> O yüzden inşallah bulabilirim ayakkabı. <laughs> Bir de işte makyaj malzemeleri alacağım kendime. Mezuniyet diye makyaj yapacağım arkadaşlar. <laughs> Gratis'e falan gireceğim işte. Öyle yani arkadaşlar. <laughs> O zaman ben kapatıyorum. Sonra tekrar kamerayı açarım. Bay bay. Evet arkadaşlar.
Köşeye gel, köşeye doğru yürüsün. Bırak babamı köşeye doğru yürüsün ya. Adli tıbın.
Ben gideyim alayım mı onları?
Hadi al da gel, al da gel. Köşeden al da gel. Hadi.
Ben gidip alayım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Elbise alacağım. <laughs> Şimdi gidelim de Derya annem, yani anneannemi alalım. Şimdi biz başka bir yere gittik. Şimdi yeni geldik. Öyle. Onlar da arkamızdan geldiler. Hoş geldin.
Helal olsun size. Yok, gideceğim. Teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun.
Annem öbür tarafta, İlker abi nereye gitti bilmiyorum.
Şunun işini göreceğim. Allah razı olsun. İyi günler.
Dönüş yeri var ya. Orada indik biz.
Hangisi?
Ceren gelecek. Bir de İlker'in oradaki ne geldi?
Evet. Hangisine giriyoruz önce? Tamam. Ay çok güzel elbiseler var.
Huhu, what is... Şimdi makyaj malzemeleri alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben gelip alışveriş. Kapanmıyor kapı. Hı. Şöyle alışverişimi yaptım arkadaşlar. Şimdi bir giyineceğim. Bir boydan fotoğraf çekileceğim. Öyle yani Pelina'ya atacağım. Ondan sonra zaten mezuniyette de görürsünüz zaten. Mezuniyette de zaten hazırlanırken makyaj falan yapacağım. Makyaj malzemeleri de aldım. Bir kapatıcı aldım. Nemlendirici krem aldım. Annem de maskara almış. Onun maskarasını kullanıyorum %90 eğer beğenirsem. Allık aldım. Far almadım. Yani gerçi far yanağa uygulanmıyormuş. Uygulanmadığı için allık en azından bir de göz üstüne de uygulandığı için öyle yani ekstra fazla bir masraf yapma <laughs> hiç istemedim açıkçası. <sighs> Öyle yani arkadaşlar. Bu arada çok korktum ayakkabı bulamayacağım diye arkadaşlar. Benim ayağım büyük ve balık etli. Benim gibi olanlar beni çok iyi anlayacaklardır. Şöyle ablaya da gösterdik zaten. Şöyle bir ayakkabı. Çok fazla topuklu almak istemedim açıkçası. Bu zamana kadar topuklu ayakkabı giymedim arkadaşlar. Giymediğim için de şimdi bir şey olur, ayağım burkulur. Yani bir sıkıntı çıkar, ne bileyim yani. Düşerim düşerim. <laughs> O yüzden riske giymek istemedim. Bir de yani dans edeceğim, oturacağım, kalkacağım. Biraz da rahat bir topuklu olması lazım açıkçası. Öyle yani. Bir de çok fazla topuklu, topuğu da zaten çok fazla yok. Öyle yani. Benim çok hoşuma gitti ama inşallah <laughs> bir sıkıntı çıkmaz. Çok nadir çünkü böyle bir şey yani çok naif bir ayakkabı. Benim balık etli olduğu için. Ama şimdi Allah var yani iyi durdu ayağımda da yani. Güzeldi bence ya. Açıkçası. Öyle yani. Evet arkadaşlar. O zaman ben elbiseyi giyinip geliyorum. Size de göstereyim. Pelina'ya da fotoğrafını atacağım işte. Geliyorum. <laughs> Arkadaşlar mezuniyet önce prova. <laughs> Benim bu arada biraz da alışmam lazım ayakkabıya açıkçası. Ben topuklu giymediğim için biliyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Normal hep spor takılırım. Çok elbise, topuklu ayakkabı giyen bir insan değilim. Ay kendimi çok garip hissettim topuklu giyince. <laughs> Ay prensesler gibi oldu ama. Böyle arkadaşlar.
Evet. %90. Ay, ama saçım açıkken de güzel oldu bu elbise. Ha, normalde ben arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ya at kuyruğu yaparım diyordum ya da topuz yaparım diyordum. Çünkü hem oynayacağız hem terleyeceğim hem açık havada olacağı için mezuniyet. O yüzden yani dedim açık saçlı yanarım dedim. <sighs> Ama belki fikrimi değiştirebilirim. Yine bu küpeyi takacağım arkadaşlar. Bu kolyeyi takacağım. Güzel durdu ya, gümüş. Elma için bir fotoğraf çekeyim. Zaten bekliyordu, istemişti açıkçası. Öyle yani arkadaşlar. Fotoğrafı da zaten videoda koyarım. Tam böyle boydan görürsünüz beni. Evet arkadaşlar, şimdi üstümü değiştirdim. Aldım makyaj malzemelerini göstereceğim. Gerçi 3 tane bir makyaj malzemesi aldım da göstereyim arkadaşlar şöyle. Tabi ışıktan pek iyi gözükmüyor renkleri. Böyle. Bu da kapatıcı işte yüzüm için. Sivilcelerimi kapatsın diye. Tabi kameradan çok belli olmuyor sivilcelerim ama sivilcelerim var. Bu da nemlendirici arkadaşlar. Çünkü ilk defa makyaj yaptığım için ben yüzüme ilk defa makyaj yapacağım için işte bunu kullanmadan sürme dedi abla. Çünkü cildinde de bir süre sonra dedi kusar dedi. Ondan sonra öyle yani. Biz de bunu aldık. İşte bunu önerdi. İşte bu çok iyi dedi. Öyle arkadaşlar. Kırmızı oje. Annemin kırmızı ojesi var. Onu %90 kullanırım tabii olursa. Yani olursa derken şöyle yani gider mi mora diye düşünüyorum şu an kırmızı oje ama çok böyle şeyim kaçar. Yani abartı mı onu böyle tam emin değilim yani abartı da kaçabilir bana göre, bilmiyorum. <laughs> Öyle yani. Far paleti alacaktım. <clears throat> Ama ekstradan bir de bunu da almak zorundaydım. Çünkü far paleti sadece gözün üstüne uygulanabiliyormuş. Yana uygulanamıyor. Ben dedim ki fazla masraf olmasın diye <laughs> far paleti almadım açıkçası. Hani çünkü bu aynı zamanda işte göze de uygulanıyormuş. Göz üstüne de uygulanıyor. Anlık zaten bu. Gözün üstüne de sürülebiliyor. Yani gerek yok bence far paletine. Açıkçası yani uygulandığı için göze gerek yok <laughs> bence. Öyle yani arkadaşlar. Şey işte maskaraydı. İşte annemin bir maskarası varmış. Ona bir deneyeceğim bir. Çünkü benim kirpikleri uzatabilecek mi o maskara? Öyle yani çünkü annemin bir tane maskarası vardı işte. O sürüyordum ama hiç benim kirpiklerimi büyütmüyordu açıkçası. Öyle yani arkadaşlar. Yani öyle çok abartı bir makyaj yapmayacağım. Ruj işte bir de süreceğim. Zaten günlük hayatımda ruj sürüyorum.
Öyle yani. Belki onu sürebilirim. Ya da bilmiyorum. Bir tane ruj da alabilirim açıkçası. Onda tam emin değilim açıkçası yani. <laughs> Öyle arkadaşlar. Yani ne yapacağımı söyleyeyim size. Kapatıcıyı süreceğim. İşte önce nemlendireceğim tabii suratıma. Kapatıcı, anlık. Gözümün üstüne şöyle bir anlığı süreceğim işte. Maskara bir de ruj, bu kadar yani. Çok böyle çok abartı bir makyaj yapmayacağım açıkçası. Öyle yani. Böyle hafif. <laughs> Ağır bir makyaj değil. Aha yağmur indi şu an arkadaşlar. Yağmur yağıyor. Biraz önce eve gelmeden önce güllük güneşlik de hava. <laughs> Eve geldim bir süre sonra hava karardı. Şimdi de yağmur yağıyor. Hava bulutlandı. Şimdi de yağmur başladı işte. İşte burası Adana arkadaşlar. Belli olmuyor buranın havası. <laughs> Bir bakıyorsunuz selseri götürüyor. Bir bakıyorsunuz güllük güneşlik oluyor. Yani bir de bunlar bir gün içerisinde <laughs> yaşanıyor. İlk defa makyaj yapacağım. Durun bakalım, inşallah güzel yapabilirim. Öyle arkadaşlar. O zaman beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve zil butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum, öpüyorum. Bye bye. Yorumlarda belirtin bu arada elbise nasıl olmuş. Bir fikrinizi, düşüncenizi merak ediyorum. Yazarsanız çok sevinirim.